Bugün iki konuyu harmanlayarak anlatmak istiyorum. Bunlardan birincisi ince O, ikincisi ince U. Dilimizde iki O vardır. Kalın O ve ince O. Genellikle kalın O'yu söylerken hata yapmayız. Otobüs derken mesela ya da basketbol derken hata yapmayız. Ama ince O'yu söylerken evet biraz hatalarla karşılaşıyoruz. Yine kalın U'larda genelde hata yapmıyoruz ama ince U'larda hata yaptığımız oluyor. Çünkü ince U'ların neredeyse tamamını Ü'ye çeviriyoruz ki bu da hatalıdır. Hemen ince O örneklerine geçmek istiyorum. Log ve lojiler. Katalog hariç. Katalog karşımıza her yerde kalın çıkıyor çünkü. Katalog hariç ince okunur. Biyolog, biyoloji. Dermatolog, dermatoloji. Monolog, diyalog şeklinde. Lojman, sembol, lokma, lor, karambol, şarampol, lojistik, lokomotif, lokanta, blok derken olduğu gibi bunlar da ince okunacak. Gelelim ince U örneklerine. İnce U'larda karşımıza çıkan fasulyeler aslında onlar fasulye olarak görüyoruz. Yani ince U ile söyleyeceğiz. Fasulye. Mamul, malul. Unlu mamullerdir. Unlu mamuller değil. Malul Gaziler Cemiyeti'dir. Malul Gaziler Cemiyeti değildir. Hükümettir. Hükümet değildir. Yani ince U ile söyleriz. İnce U'yu söylerken ama şöyle bir tüyomuz var. Bazı durumlarda başa Ü, bazı durumlarda sona Ü ekliyoruz. Daha çok L neredeyse Ü ona bitişik oluyor. Ama Ü'yü eklerken U'yu atmayacağız. Yaptığımız en büyük hata bu. U'yu atmak, U'yu atmayacağız. Fasulye, mahsul, gayrimenkul, malul, mamul, ampul derken olduğu gibi ya da billur, fuzuli şeklinde söyleyeceğiz. Billur, fuzuli değil, bluz olacak. Bluz değil, bluz hiç değil. Evet, ampullerin neden söndüğünü incelemeye giderken onlu mamullerin önünden geçtim. Hükümet konağını vali konağının yanına yapmışlar. Mamul ve malul arasındaki farkı anlamak gerekiyor. Gayrimenkul ofisinde bluz satan emlakçı ek gelir elde ediyor. Sizi sükunete, sükunet değil, sükunete davet ediyorum. Hulusi Bey, Fuzuli okumayı çok severim dedi. Billur sulardan içip mahkum oldum şeklinde olacak. Mahkum değil, mahkum olacak. Ona da dikkat edin.